Merhaba arkadaşlar, Mucize Yumak YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlere çanta sapı e, nasıl örülür onu göstereceğim. E, güzel bir model arkadaşlar. E, sert, tok duran bir model. Birçok e, çantaya e, gidebilecek bir model. Bence mutlaka denemelisiniz. beş milim tığım var, pamuk makrome ipim var. Kalınca bir pamuk makromem. E, beş milim altı milim olabilir. E, kağıdını maalesef atmışım. Çok uzun zaman önce almıştım bu pamuk makromeyi. Hatta e, yani bayağı kalınca bir pamuk makrome. O yüzden böyle tok durabilecek, e, tam bu kulp yapımına uygun olacağını düşündüğüm için hemen bu ipi kullanmak istedim. beş milim tığımla hemen başlıyorum yapımına. Sizler tabii ki çantanıza göre ipler kullanabilirsiniz. Bir tane ipimi, e, zincirimi çektim, ipimi sabitledim. Sonra iki tane zincirimi çekiyorum. İlk çektiğim zincire batırıyorum tığımı, İpimi çekiyorum. Tığımda iki tane var. İkisini birden çekiyorum, çıkarıyorum. Hafif şu iki parmağımla çeviriyorum. Şurada bir ilmek var. Bunu alacağım. Tığımı geçirdim. Yine iki tane var. Çektim, çıkardım. Hafif yine hep şu iki parmağımı kullanacağım arkadaşlar. Hafif çeviriyorum. Bu sefer burada iki tane kısım oluştu. Tığımı buradan batırıyorum. İpimi çıkarıyorum. İki tane ilmek var yine. Çektim, çıkardım. Hafif yine çevirirken bakın şurada ikili bir kısım var. Hep o kısımla çalışacağız. Hafif çeviriyorum. Buradan ipimi alıp ikisini birden çekiyorum. Sürekli çevirerek örülen bir model. Şimdi bakalım hızlıca ben devam edeyim. Bakalım nasıl bir model oluşacak. Evet arkadaşlar, yeteri kadar modelin belli olduğu uzunlukta ördüm. Ee, dediğim gibi gayet tok ve e, şöyle esnemeyen bir model. Ee, yani büyük çantalarınızda bence rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model oldu. İpinizi e, sert ve daha kalın tutarsanız tabii ki yaptığınız projeyle de alakalı olabilir ama e, çift kat yapabilirsiniz, üç kat yapabilirsiniz. Bu şekilde ördüğünüzde daha büyük, daha e, sert ve tok e, saplar ya da kulplar elde edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir, birçok e, çektiğim videolardan faydalanabilir. Sizler de örgü, örgü keyfini yaşayabilirsiniz. Mucize Yumak Instagram hesabımdan da beni takip alırsanız sevinirim. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diyorum. Hoşça kalın.